Ondan sonra bu yaptığıma devam edeceğim. Şimdi bunun da aynı kırık bir beyaz var. Bir tane de böyle mavimsi bir iplik sardım mekiğime. İki ucunu bir araya getirdim. Bir beyazın bir mavinin düğümümü attım, ucunu yaktım. Şimdi bundan başlıyorum. Bunu hem kaydırmalı mekik hem düz mekik olarak göstereceğim canlar. Şimdi bu krem rengi daima iplik olarak burada duracak. Yani bunu sarmayacağım mekiğe. Sadece bobin yanımda böyle serçe parmağıma sarıp üstten getirip şu ara bağlamalarını yapacağım canlar. Ara bağlamaları kaydırmalı olmayacak. Yani ara bağlama dediğim şu bacak kısımları. Biri mor, biri beyaz yapmışım ya burada. Şimdi bunu serçe parmağıma krem rengi sardım. Bu burada duracak. Düğümden tuttum. Parmağıma doluyorum mavi ipliğimi. Sağ elimde mekiğim. Bismillahirrahmanirrahim. Uç kısmından düğümüme sıkıştırıyorum. Üzerine atıp kapattım. Şimdi kiprik yapmadan 4 tane düğümümü attım. Şimdi bir küçük kiprik atıyorum. Bu kadar. Tekrar 4 düğüm atıyorum. Bir kiprik daha. Şu boyda. 4 düğüm daha atıyorum. Buraya biraz uzunca kiprik koyuyorum. Orta bağlamaları birbirlerine eklediğim bu boyda. 4 düğüm de bu tarafına atıp parmağımdan çıkarıyorum. Halkamı oluşturuyorum. Bu şekil bu burada duruyor. Şimdi sol elimdeki krem renginden serçe parmağıma dolayıp elimin üzerinden getiriyorum bu şekil. Halka yapmadan. Motifimi tuttum. Şimdi burada bu beyaz ipliğin üzerini sarıyorum. Düz tuttum parmağımı hiç oynatmadan. Düz mekik yapanlar bunu bilir. Üzerine düğümlerimi sarıyorum. Orta bacakları yapıyoruz yani. 13 tane düğüm atacağım buraya şimdi. 7 tane olmuş. 8, 9, 12, 13. 13 tane düğümümü attım. Buradan beyazımı çekip iyice sıkıştırdım. Güzelce otursun yerine. Şimdi burada bu parmağımda dursa da olur. Serçe parmağımda. Şimdi tekrar maviyi sarıyorum. Kaydırmalıyı yapıyorum. Dip kısmını iyice sıkıştırdım. Arada boşluk kalmasın, oturttum. Şimdi buraya 4 tane düğümümü atıp kipriklerimi koyacağım. Bir küçük kiprik, 4 tane düğüm attım. Uç kısımdaki kipriklerim canlar şunlar. 4'er tane kiprik koyacağım. Şuraları. Birincisi. Arada bir düğüm attım, kapattım. İkincisi. Mutlaka aralarda düğüm atıyoruz. Boş düğüm. Kiprikler üst üste gelmemesi için. Dördüncüyü de atıp bu şekil kapatıyorum. 4 düğüm de buraya atıyorum. Mesafem daraldı canlar. Alttan gevşetiyorum. Üstteki iplikler çalışıyoruz. Alttaki ipliği sadece ipliğimizin gidiş gelişini sağlıyor. Burayı. 4 taneden sonra uzun bir ip kiprik koyuyorum bağlama yerine. 4 düğüm de buraya atıp bu şekil kapatıyorum. Şimdi tekrar ara bacağını yapıyoruz. Sol elimdeki krem renkliyle şimdi de yapıyorum. Buradakine bakın, bir bacağı mor, bir bacağı açık beyazlı yani. Şimdi mavi bacağı yaptım. Şimdi beyaz bacağı yapıyorum. Beyaz bacağı da üzerine sarmıyorum. Kaydırmalı mekik gibi bakın. Bu şekil atıp kapatıyorum. Yani kaydırmalı mekikte parmağıma dolayıp kapattım. Bunu da hiç dolamadan bu şekil sarıyorum. Böyle parmağımı gevşetip sol tarafa düşüyor yani düğümlerin uç kısımları. Bu şekil parmağımı oynatarak 13 tane saracağım şimdi.
Umarım iyi görünüyordur. 12, 13. 13 tane düğümümü attım. Sıkıştırıyorum burayı ve oturtuyorum yerine. Tekrar bu burada parmağımda duruyor. Bu uç kısmını, yani serçe parmağımda duruyor bu. Şimdi yine mavi dolayıp kaydırmalımızı yapıyoruz. Kapattım burayı. 4 tane düğümümü atıyorum. Şimdi birbirlerine bağlayacağız. Buradaki uzun kipriğimizi şu şekilde göndereyim. Şu uzun bağlama kipriğini ister mekiğin uç kısmıyla alın, mekiğiniz sivri ise, isterseniz tığ ucuyla çıkarın. Çıkarıp mekiğimi geçirdim. 4 düğüm de buraya atıyorum. Dikiş kipriği küçük koyuyorum tepesine. Bunlar dikiş için tülbente tutturulacak yerler. Bu uç kısmı. 4 tane de buraya attım. 4 oldu. Şimdi yine bir uzun kiprik koyup bu boyda kapatıyorum. Bağlama kipriğimiz birbirlerine. 4 düğüm de buraya atıp parmağımdan çıkarıp kapatıyorum. Şimdi çeviriyorum bu şekil. Yine sol elimde ipliğim. Bu defa burayı gergili tutuyorum. Şöyle oynatmadan, kaydırmalı da oynatıyoruz burayı. Şimdi oynatmadan burayı gergili tuttum. İplik hiç oynamayacak burası. Şimdi maviyle o ipliğimizin üzerine saracağım. Dikkat edin, bu parmağımı hiç oynatmıyorum. Burasını düz mekik yapıyorum kaydırmadan. Gergili tutuyorum parmağımı, sadece maviyle üzerine diziyorum. Bir alttan bir üstten. Bir alttan bir üstten. Bu şekil düzüp 13, pardon, bak parmağımı oynattım, beyaz bu tarafa geçti. Bir anlık dalgınlığıma geçti, elim alışık. Gergiledim, hemen o yerine oturdu. Bu parmağımı hiç oynatmayacağım şimdi. Kaydırmalı çok yaptığım için parmağım alışkın, hemen o sol elimdeki parmağımı oynatıyorum bazen.
13 tane dizdikten sonra bu şekil. Şimdi yine bunu bırakıyorum. Mavi parmağıma dolayıp çiçeğimizi yapıyoruz. Oturttum dip kısmını. 4 tane zincirimi çekiyorum. Zincirde diyorum, düğümde canlar, kafanız karışmasın. 4 düğüm attım. Şimdi burada isterseniz tığla da bir göstermiş olayım. Bu büyük çiçeğimizin en son orta bağlamasında biraz uzun çektiğim kiprikten giriyorum tığımla. Üstteki iplikten alıp halka oluşturdum. İlmek çıkardım. İçerisinde mekiğimi geçirip burayı güzelce oturtuyorum, boşluk kalmaması için. İyice yerleştirdim. 4 tane düğüm de buraya atıyorum. Şimdi kipriklerini düzüyoruz. 4 tane kiprik düzüyorum buraya. Arada bir düğüm. Kiprik. Kafanız karışmasın. Çok kolay, rahatlıkla ilerleyen 4 tane düğüm de buraya attım. 4 burada, 4 burada, ortada 4 tane kiprik. Şimdi uzun bağlama kipriğini koyuyorum. Bu büyüklükte kapatıyorum. Buna bağlıyoruz. 4 tane de buraya atıyorum. Boş düğüm. Çıkardım. Kapattım. Canlarım bu şekilde devam ediyor. Şimdi ben öbürüyle biraz çalışmamızı devam edelim. Bu şekil gidiyor. Bunu kenara alalım. Morlumuzla devam edelim. Canlar çok kibar, zarif duruşlu modelim. Benim bu kaydırmalı mekiklerim asla bozulmuyor. Bir de hafif ince oluyor. Altlarına iplik koyan, yani düz mekiğin sürekli alt kısmına iplik koyuluyor. O biraz sert duruyor. Bazı şeylerde de tabii yapılma aşamalar da farklı. Bazı elden mi düşüyor? Yıkanınca şu kiprikleri büklüm büklüm oluyor. Benim bu asla ve asla bozulmaz. Yıkayın, kullanın, tiril tiril durur.
Şimdi burada da orta direğini yapmışım, bacağını. Bu yine parmağımda dursun. Sıkıştırdım. Şimdi moru doluyorum parmağıma. İpliğimiz kalksın gözümüzün önünde. Moru doladım. Kaydırma yapıyorum. İyice sıkıştırdım dip kısmında. Mesela bu şekil boşluk kalmaması lazım. Böyle boşluk olmasın arada. Bunu iyice oturtun yaparken, hoş durmaz çünkü. Üzerine kapattım. 4 tane düğümümü atıyorum. Attım. Üstteki şu motiflerden yapıyorum şimdi. Bir tane dikiş kipriğini koydum. 4 düğüm atıp bağlama kipriğini koyuyorum uzunca. Bu büyüklükte. 4 tane düğüm de buraya atıyorum. Bu şekil kapatıyorum. Sıkıştırdım burasını. Halkamız oluştu. Çeviriyorum. Bu şekil. Şimdi açık renkli parmağımda zaten dip kısmı, tam bu dip kısmını şimdi oturtmama bakın iyice canlar. Burayı şimdi üzerine saracağım. Bunu canlatmayacağım. Düz mekik yapıyorum şu anda. Kaydırmalı değil. Parmağımı hiç oynatmayacağım sol elimin. Üzerine 13 tane diziyorum. 12, 13 tane oldu. Pardon, bir tane daha üzerine atıyorum. 13 taneyi sardıktan sonra beyazımı çekip bir sıkıştırıyorum bu kısmı. Boşluk kalmaması için. Bura düzgün otursun. Sıkıştırmazsak canlar bakın bu şekil gevşediği zaman hoş olmaz. Bunu iyice oturtuyorum yerine. Bu burada duruyor.
Şimdi moru yine parmağıma dolayıp büyük kipriğini yapıyorum. Büyük motifini pardon. Bu şekil sıkıştırdım dip kısmını. 4 tane atıyorum düğümümü. Şimdi büyük motifimden en büyük baştaki kipriğini içerisinden girip bir ilmeğimi çıkarıyorum. Mekiğim içerisinden geçiriyorum. Kapattım. 4 düğüm de buraya atıyorum. 4 tane de kipriğimi dizdikten sonra motifim oluşacak. 3 4. kipriğim oluştu. Tekrar 4 tane de buraya boş düğüm atıyorum. Uzun kipriğimi, bağlama kipriğini koyup 4 de buraya düğüm atıp kapatıyorum. Canlar, umarım anlatabildim. Modelim bu kadar. İki iplikli. Anlamadığınız yerler olursa yazın. Paylaşın benimle, elimden geldiğince yardımcı olurum canlarım. Çok güzel, bilmiyorum, hoşuma gitti. Kanalıma abone olursanız, abone olmayanlar çok çok memnun olurum. Beni sevindirirsiniz. Allah da sizleri sevindirsin. Bir dahaki videomda.